Merhaba arkadaşlar. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Kan Çiçekleri dizisinin setinde tanışan ve televizyon dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden biri haline gelen Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş yıllar önce ayrılmıştı. Ancak aralarındaki bağın hiç kopmadığı anlaşılıyor. Yüksel'in son açıklaması hem hayranlarını hem de eğlence dünyasını şok edecek gibi. Yağmur Yüksel, bir televizyon programındaki kişisel bir soruya verdiği samimi yanıt büyük bir heyecan yarattı. Ünlü oyuncu, eski sevgilisi Barış Baktaş'a olan hislerinin tamamen geçmediğini itiraf etti. Yüksel, içten ve olgun bir açıklama yaptı. Hayat bazen bizi farklı yollara sürükler, ancak bu hissettiğimiz aşkı tamamen yok etmez. Evet, onu hala seviyorum. Ama bazen aşk birlikte olmayı gerektirmez. Bu sözler sosyal medyada hızla trend oldu. Hayranlar ikiye bölündü. Bazıları, Yağmur ve Barış tekrar bir araya gelmeli yorumunu yaparken, diğerleri ise oyuncuyu destekleyerek, "Bunlar geçmişte kaldı, Yağmur yeni bir yol çiziyor," dedi. O arada, yakın çevrelerinden gelen söylentilere göre, ikili son aylarda gizlice görüşüyor. Bu açıklama, ortak bir arkadaşlarının doğum günü partisinde uzun uzun sohbet eden Yüksel ve Baktaş'ın birbirlerine karşı hala bir çekim hissetti söylentilerini yeniden alevlendirdi. Barış Baktaş henüz bir açıklama yapmadı. Ancak Baktaş'ın yakın arkadaşlarına, "Yağmur'u her zaman saygı ve sevgiyle hatırlayacağım," dediği bildirildi. Bir zamanlar geniş bir hayran kitlesine sahip olan çiftin barışması ise belirsizliğini koruyor. Yağmur Yüksel'in açık sözlü itirafı, eski aşkının gerçekten bitip bitmediği veya yeniden alevlenip alevlenmeyeceği konusunda spekülasyonlara yol açtı. Söylentiler, Yüksel'in açıklamasının sadece duygusal bir patlama olmadığını, aynı zamanda geçmiş kırgınlıkları geride bırakmanın bir yolu olduğunu öne sürüyor.